Ev sahibinin bugünkü kadrosu ve dizilişi. Ve maç başlıyor.
İlk yarının başlama düdüğü geldi.
Pasını gönderdi. Kaleyi gördü. Hızlı hücuma çıkıyorlar. İç bölgeden bir hücum. Şimdi göbekten deneyecekler. Kylian Mbappe. Haaland. Hızlı paslaştılar. Ceza sahasına girdi. Top out'a çıkıyor. Kale vuruşuyla oyun yeniden başlayacak.
Mbappe kendi başına ilerliyor. Topu aktarabileceği çok sayıda arkadaşı var.
Kaleciden harika bir kurtarış.
İyi çıkardı. Kaleciden takdire şayan bir kurtarış.
Harika bir dokunuş. Şimdi ceza sahasında tehlike yaratabilir. Şimdi bir boşluk yakaladılar. Salah.
Ani atak şansı. Erling Haaland. Federico Valverde. Çok güzel kaptı topu. Yerinde bir müdahale. Rafinha. Önlerinde geniş bir alan var. İsabetli bir pas. Muhammed Salah. Haaland. Karşı atak zamanı. Pas hatası ve top el değiştirdi. Topu kapmayı başardı.
İyi götürdü topu.
Ve top kaybı. Ev sahibi takım kaleciyi geçmeyi başarıyor. Ben böyle plase görmedim. Harika bir pozisyondu. Maç devam ediyor. Topu sola gönderdi. Kaleci topu durdurmayı başardı. Rafinha. Tam zamanında girdi araya. Karşı atak vakti. Çok iyi bir pas attı. Erling Haaland. Topu ağlara yolladı. Fark daha da açıldı. İşte gol böyle geldi. Ev sahibi farkı ikiye çıkardı. Savunmada çok iyi pozisyon aldı. Kylian Mbappe. Çok iyi gördü. Topu geri verdiler.
Bayrağın kalkması doğru karar. Bu açıdan bakınca net görülüyor.
Bugünkü topta çok ilgimi çekti benim.
Tiro Pro'yu ben de severim.
İlk yarının bitimine yedi dakika kaldı. Kalitesini gösteren bir müdahale geldi.
Akıllıca bir hamle. Tehlikenin büyümesine izin vermedi. Salah. Son anda araya girdi ve pası kesti. Mbappe. Dördüncü hakem kayıp sürenin iki dakika olduğunu işaret etti. Hakem düdüğü çaldı ve ilk yarı bitti.
Artık takımların dinlenmesi ve taktiklerini yeniden gö...
İki takım da ikinci yarıya hazır. Güzel bir müdahale, topu aldı. Valverde. Önemli bir şans olabilir. Uzun bir top. Erling Haaland.
Şu anda sahadaki en aktif oyuncu. Omuzlarında ağır bir yük var. Bu tempoyla daha ne kadar devam edebilecek merakla izliyorum şahsen.
Kaleci geçit vermedi. İnanılmaz bir kurtarış izledik. Avantaja bıraktı. Topla ilerliyorlar. Kylian Mbappe. Mohamed Salah. Mbappe. Haaland. Kylian Mbappe. Rafinha. Önünde birçok seçenek var. Tehlikeli bir pozisyon. Kanattan gelişen atak tehlikeli olamadı. Top kaybı. Top karşı takıma geçti. Kaleci tehlikeyi savuşturuyor. Korner.
Konuk ekibin kalecisinden harika bir kurtarış geldi. Tekrar izleyelim.
İçeri gönderdi. Erling Haaland. Şimdi yüksek bir top. Tehlikeli olabilirdi ama bayrak havada.
Pozisyonu bir kez daha izleyelim. Evet, offside var gibi görünüyor.
Ev sahibi takım bugün maça hükmetti. Oynadıkları güzel futbol skora da yansıdı.
Rakip takım da savunmada kötü bir sınav verdi. Savunmada yaptıkları basit hatalar nedeniyle skorda iki farkla gerideler.
Topu sağ iç boşluğa gönderdi. Pasını verdi. Oyundan alınma vakti çoktan geldi. Savunma hata yapmıyor. Sol çizgiye yakın yerde topu aldı. Kylian Mbappe! İnanılmaz! Bir gol daha! Farkı üçe çıkardılar. Hücumu tekrar izliyoruz.
Ev sahibi ekip tam üç farklı önde.
Top karşı takıma geçti. Pas için seçenekleri bulunuyor. Ousmane Dembele yerinde bir hamle. Topu almayı başardı. Çok güzel bir müdahale. Haaland. Mbappe. Topu bırakmıyor. Konsantrasyonu çok yüksek. Topla koşusunu sürdürüyor.
İyi gelişen bir hücum bu. Pas için boşa çıkan en az iki oyuncu görüyorum ben.
Salah bitkin bir halde görünüyor. Soluk soluğa kalmış. Oyundan çıkma zamanı gelmiş. Muhammed Salah! İnanılmaz farkı iyice açtılar. Bireysel çabayla gelen bir gol.
Bugün her şey bir takımın istediği gibi gelişiyor. Diğer takım içinse büyük talihsizlikler.
Normal süreye iki dakika eklendi.
Hakem bunu tolere etmeyecektir. Çok bariz bir faul. Evet, kart göstermedi. Şimdilik sözlü olarak uyarmakla yetindi.
Hücum kornerle devam edecek.
İyi kurulmuş bir baraj. Topu geçirmediler.
Artık son düdük gelmek üzere.
Ev sahibi burada maçı vermez. Taraftar kutlamalara başladı bile.
Top rakibe geçti. Ve sona geldik. Maç bitti.
Ev sahibi ekibin
Ekranları başında bizi izleyen herkese merhaba. Futbol gecesine hoş geldiniz. Maçın başlamasına sadece birkaç dakika kaldı. Son kontroller yapılıyor. Neredeyse gol olacaktı ama direkt gole izin vermedi.
Muhteşem vurdu fakat olmadı. İki takımın da hücum girişimi olmadı.
Yerinde bir hamle. Topu almayı başardı. Harry Maguire. Savunmanın müdahalesi. Topu alıyorlar. Ve maçın ilk golü geldi.
Çok hızlı bir başlangıç oldu.
Oyuncu için muhteşem bir an. Harika bir pozisyondu. Maç devam ediyor. Pasında isabet yok. Erling Haaland.
Top hala onda.
Kylian Mbappe. Güzel bir müdahale. Topu aldı. Geri verdi topu. Pasını verdi.
Kaleye doğru. Soğukkanlılıkla topu tutuyor. Haaland.
Atağı sağa doğru genişletti. Orada alan bulabilirler.
Erling Haaland. Trent Alexander-Arnold. Ousmane Dembele. Önemli bir pozisyon olabilir. Ve topu kaybetti. Tehlikeli bir pozisyon. Tehlikeyi büyümeden önlüyor. Pası kesti. Yüksek bir top. Harika bir kurtarış ama top hala oyunda. Erling Haaland. İç bölgeden bir hücum. Top orta alanda. Müthiş bir pas. Tehlike yaratabilirler.
Azimle ilerliyor.
Savunma hata yapmıyor. Topu kaptılar. Orta saha oyuncusu topla buluştu. Topu rakibinin ayağından almayı başardı. Paslaştılar. Taç. Konuk takımın taç atışını izleyeceğiz. Rakibine fırsat tanımadı.
Pas isteyenler var. Dinamik bir oyun izletiyorlar bize.
Kurtardı ama top oyunda. Atak devam edebilir. Tehlikeyi önlüyor. Top kalecinin ellerinde. Güzel bir savunma örneği. Kurtardı. Top hala oyunda. Zorlanmadan alıyor topu. Topu orta alanın sağına gönderdi. Pas opsiyonları var. Kalitesini gösteren bir müdahale geldi. Pasını verdi. Savunmanın müdahalesi, topu alıyorlar. Normal süreye iki dakika eklendi.
Güzel bir verkaç. İlk yarının sonunu işaret eden düdük çaldı.
Ev sahibi takım tek farkla önde. İkinci yarı. Devre arası sona erdi. İkinci yarı başlıyor.
Boşta oyuncular var. Atak yönü sol kanat. Haaland hızlı paslaştılar. Top sol bekte. Yerinde bir hamle takımını rahatlattı. Topun geçmesine izin vermedi. Şimdi topla ceza sahasında. Savunmadan doğru bir hamle. Ve topu rakibine kaptırıyor. Topu durdurmayı başardı. Önlerinde geniş bir alan var. iki bin yirmi dört yılı futbol için çok özel bir yıl oldu. Avrupa ve Amerika'daki futbol şampiyonaları dışında bir yandan da uzun zamandır merakla beklenen futbol oyunu U F L'de nihayet çıkışını yaptı. Konuk takımın kalecisi kale vuruşuyla topu tekrar oyuna sokacak. Sol beke döndü. Güzel bir atak başlangıcı. Top kalecinin ellerinde. Hızla ilerliyor. Ortadan ilerliyor. Topla vedalaşmak istemiyor sanırım. Salah. Ruben Neves.
Uzun topları çok iyi kullanıyor.
Etkili bir şut. Enfes bir golle öne geçtiler. Şu falsoya bakar mısınız? Muazzam bir gol.
Maç devam ediyor. Ev sahibinin iki farklı üstünlüğü var. Çok iyi sürdü.
Bir top kaybı. Güzel pas. İyi müdahale. Bakalım şimdi ne yapacak?
Tehlikeli bir pozisyon olabilir. Soluk soluğa kalmış. Oyundan çıkma zamanı gelmiş. Vurmaya hazırlanıyor. Müthiş bir şut, müthiş bir kurtarış. Her yönüyle müthiş bir pozisyon. Aynen geri yolladı. Çok iyi vurdu.
Yetişti.
Savunma topu kesti. Etkili bir pas değildi. Topu geri verdi. Harvey Barnes. Tehlikeli bir ataktı ama top geçmedi. Dembele. Karşı atak başlıyor. Top kaybı yapıyor.
Pas için nereyi tercih edecek?
İyi bir hamleyle topu takımına kazandırdı. Barnes. Kaleye vurdu ve kaleci çok iyi uzandı topa. İstediği gibi atamadı. Top üçe çıktı. Golün tekrarını izliyoruz. Riskli ama çok güzel bir şut. Ev sahibi artık ciddi bir avantaja sahip. Üç farklı öndeler. Osmane Dembele topa yükseklik kazandırdı. Dördüncü hakem kayıp sürenin iki dakika olduğunu işaret etti. Kale vuruşuyla oyun yeniden başlayacak. Son düdüğü bekliyoruz. Ev sahibi galibiyete çok yakın.
Maç bitmeden taraftara da teşekkürlerimizi iletelim. Bugün harikaydılar.
Penaltı noktasına doğru. Çok iyi bir vuruş. Klasını konuşturdu.
Ve ezici bir galibiyete tanıklık ediyoruz.
Bugün taraflardan biri maçın tamamen hakimi. Skorda bunu açık.